Deprem sonrası vatandaşlar kendisini evet, e, gördüğünüz gibi sokağa bıraktılar. Yaklaşık bir, bir buçuk dakika kadar sallandık herhalde. E, tabii merkez üssü ne bakıyoruz. Bu arada Niğde ve Adana'da da bugün e, sarsıntılar olmuş. Artçı sarsıntılar. E, biz de gayet ilimizde Aksaray'da sert bir şekilde hissettik. Geçmiş olsun. Allah'ın beterinden e, saklasın kıymetli takipçiler.